Aslında onu söylemek istiyordum. Şimdi Türkiye'nin kapalı çarşısı, e, İstanbul biliriz ama bana göre e, yaşadığımız şehrin kapalı çarşısı çok e, tarihi kokusuyla, kültürüyle çok bambaşka. E, görünüşüyle, e, oradaki esnafıyla sanki Türkiye'nin göz bebeği Bursa Kapalı Çarşısı olarak düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Çok doğru düşünüyorsunuz çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti Bursa.
Tabii ki.
Yani ilk çarşıyı e, şimdi e, Ulu Cami yaptıktan sonra arkadan hanı yapıyor, e, çarşıyı yapıyor. Yani bununla birlikte e, daha da zenginleşmesi lazım. Çünkü baktığınızda e, tamamen tarih kokuyor. Fakat şu anda son dönemde e, UNESCO ile birlikte Büyükşehir Belediye Başkanlarımızın, Büyükşehir'in yapmış olduğu çalışmalar gerçekten çok faydalı. Çok şu anda biraz daha işleri var. Ama ben inanıyorum ki e, tarihi, yani şimdi Avrupa'da görüyoruz tarihi yerlere insanlar geliyor gidiyor. İstanbul zaten İstanbul mesela o işi kapıyor. Mesela şimdi e, turist İstanbul'a geliyor. E, turizm şirketleri İstanbul'da turistlerin alışverişini yaptırıyor. Bursa'ya geliyor, sadece Ulu Camii'yi gösteriyor, gidiyor.
Evet.
Şimdi böyle de bir sıkıntımız var aslında. E, Bursa çarşısını gezmiyorlar yani.